Azem Ferda'nın sağlık sorunlarını öğrenir. Dilber boşanmanın mutluluğunu yaşarken hayat Azem'i yine babalığıyla sınamaya hazırlıyordur. Cihan'ın aşk hayatı iyice karışmışken sağlanan kısa süreli barışta da yolun sonu gözükmek üzeredir. Nehir tedavi için ona sunulan teklifleri reddeder ama aslında o da hayatını toparlamak istiyordur. Senarist Demir sayesinde Azem'in kitabının basımı kesinleşir. Ailenin tüm çekincelerini anlayan Azem, Ferda ile düşündüğü kadar uzun süre mesafeli kalamayacaktır.